Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir e, salçalı yapacağım. Tam bir iki dakikada yapılan ama çok lezzetli olan bir kahvaltılık bu. Çok beğeneceğinize eminim. E, burada tereyağımız, biraz da sıvı yağımız var. Bunları eritiyoruz. Ve e, baharatlarımız var. Kırmızı biberimiz, ondan sonra karabiberimiz, sarımsağımız ve salçamız. Sadece malzemelerimiz bu kadar. Çok az bir malzemeyle inanılmaz lezzetli bir kahvaltılık yapacağız şimdi. Evet, salça yağımız eriyecek. Güzelce yağımızı eritiyoruz. Sonra daha çok erimesine de gerek kalmadan, sarımsağımız da çünkü çok hafif bir böyle içinde. Sadece bir diş sarımsağımız var. Evet, böyle. İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, salçamızı atıyoruz. Bu arada salçamız hazır salça değil, köy salçası. Hazır salçayla güzel olmuyor. Hazır salçayla denemeyin. Mutlaka böyle e, tuzlu köy salçası olması gerekiyor bunun lezzetli olması için. E, ve tereyağı da olursa. Şimdi pul biberi atıyorum. Sevdiğiniz acılığa göre atabilirsiniz. Ben biraz böyle bol attım. Biraz da karabiber atıyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı da böyle olacak. Ve çok güzel.